Cesaret, güzellik ve estetik içeren tabloyu gökyüzüne çizen sarsan jet sesi, İnsan maharetiyle şekillenen çelik zarif görüntüsü ve şimdi de 5 ve 6 numara tam karşınızda. 700 kilometre hızla birbirlerini takip ederek sağınızdan ve solunuzdan gelecekler. Tüm savaşlar, tüm uygarlıklar havadan. Bu nedenle havacılığa çok daha önem vermeliyiz. Mustafa Kemal
Tabii geçen Teknofest'te demiştim, inşallah nasip olursa bir dahaki Teknofest'te bir prototip yetiştirmeye çalışacağız diye. Allah'a şükür gördüğünüz gibi ilk motor prototipimizi yetiştirdik. Tabii daha eksikleri var, aksesuarları, kablaj ve boruları eksik. Ama tabii ki ekibimiz sağ olsunlar ciddi bir özveriyle mümkün olduğu kadar hızlı çalışmaya çalışıyoruz. Yani elimizden geldiği kadar hızlı çalışıyoruz. Gece gündüz demeden, hatta bu yani ne diyelim fuara gelmeden bir gün önce son halini aldı. Yani mümkün olduğu kadar takvim baskısı tabii bütün ekibimizde var. Çünkü devletimizin ihtiyacı var. İnşallah çalıştığını da uçtuğunu da görürüz. Allah nasip eder diyorum. Bu zaten şöyle bir silsile. Her yeni motorda, helikopter motorunda da böyle yaptık. İlk önce bir tasarımı yapıyoruz. Tasarım bitince modelleri çıkıyor, plastik modelleri. Hem biz kendimiz görüyoruz. Birebir ölçekli gerçek modelini. Onu biraz değiştirip fuar modeli haline getiriyoruz. Fuara birebir aynısını getirmiyoruz yani. <laughs> Fuar modelinde de halkımızla buluşturuyoruz. Ondan sonra plastik modelden gerçek bir prototip geliyor. Ondan sonra gerçek motor geliyor ve uçuşa geçiyoruz. Helikopter motorunda anca zinciri tamamladık. İnşallah bu motorda geliştirme aşamasının daha erken aşamalarında diyelim, daha inşallah çalıştıracağız inşallah. Bir sonraki hedefimiz o.
Uyum ve estetiğin sonsuz mavilikle buluşmasını izliyoruz. Yüreklerimiz kanatlarında.
Şimdi tarih vermeyeyim ama inşallah mümkün olduğu kadar hızlı çalışıyoruz. İşte geçen Teknofest'ten bu Teknofest'te birkaç ay içinde birkaç parçadan bir motor ete kıla kemiğe bürünmüş bir motor diyelim şekline geldi. İnşallah çok sürmeyecektir ama burada bir şey sözü vermeyeyim. İnşallah bitip çalıştırdığımız zaman duyacaksınız ama çok olmasın diye ekibimiz bütün gücüyle çalışıyor.
Aynı zamanda kol yerlerini değiştirirken tomolarıyla giderek yaklaşıyorlar. Ve işte huzurlarınızda gövde altında
Şöyle söyleyeyim, savunma sanayinde roket motorları ve elektrik motorlarını dışında bırakırsak ihtiyacımız olan İHA motorları var, helikopter motorları var, kullanım alanı açısından da gruplarsak, bir de uçak motorları var malumunuz.
Dünyaca ünlü DJ'imiz DJ Burak Yeter yavaş yavaş sahneye doğru geliyor ve biraz sonra harika bir konserle Teknofest 2023 İzmir'de olacak.
İHA motorlarını çok şükür teknolojiyi geliştireli epey oldu. Seri imalata girmiş motorlarımız var. Gökyüzünde 50 bin saati tamamlamış envanterde motorlarımız var çok şükür İHA motorları kısmında. Tabii bütün ihtiyaçların hepsini çözdük mü? Hayır. Sırayla teker teker çözmeye çalışıyoruz ve mümkün olduğu kadar hızlı devreye almaya çalışıyoruz. İHA motorlarında artık Türkiye'nin bu teknolojiyi kazandığını söyleyebiliriz. Helikopter motorlarında malumunuz ilk yerli ve milli helikopter motorumuz TS-1400 bu yıl içinde, Nisan ayı içinde Gökbey'i başarıyla göklerle buluşturdu. Allah'a şükür orada da artık teknolojiyi kazandığımızı belgelemiş olduk. Ve bunun seri imalat aşamasındayız ve onunla uğraşıyoruz. Bir de sertifikasyon tarafı var, o bürokratik bir şey. Bir de onunla uğraşıyoruz. Çünkü bu sivil bir Gökbey aynı zamanda sivil bir araç olacağı için hem askeri hem sivil dual use diyorlar. Bir sertifikasyon da alması uygun olduğu için onunla da ayrıca uğraşıyoruz. Yani artık o helikopter motoru teknolojisini de kazandık. İnsanlı uçuşumuzda başardık. İHA motorlarının teknolojisi var.
Evet, artık
Helikopter motoru teknolojisi kazandık.
DJ Burak Yeter sahnede bizlerle birlikte olacak.
Savaş uçağı ya da uçak motoru teknolojisi kalmıştı.
Teknofest 2023 İzmir'in ilk gününde sizleri bir kez daha sahne önüne doğru davet ediyoruz.
Bu gördüğünüz, yani bu motorun önemi nedir burada?
Güçlü alkışlar gelsin şimdi DJ Burak Yeter bizlerle.
Türkiye'nin artık uçak motorları teknolojisini de kazandığının teyidi olacak bunu çalıştırdığımız zaman inşallah. Yani öyle önemli bir dönüm noktası inşallah.
Please give it up for DJ Burak Yeter. Make some noise!
Zaten teknolojiyi kazandıktan sonra azıcık daha büyüğünü yapmak, azıcık daha küçüğünü yapmak sadece zaman ve para ve bütçelendirme, projelendirme meselesi oluyor.
Third eye. One day you'll go to space. Time, your future.
Önemli olan teknolojiyi ilk önce bir kazanmak. Ondan sonra mümkün olduğu kadar hızlı ihtiyaç duyulan uygulamalara göre bunları uyarlayabileceğiz İnşallah.
Time is of the essence. One life, one journey, one space.
Biz teşekkür ederiz.
Just think about it.